Son zamanlarda kendimi doğup büyüdüğüm yere ait olan İznik Gölü'nün sessiz çığlığını dünyaya duyurmaya adadım. Burada yaşayan birçok kuşağın çocukluğuna ve büyük bir uygarlığın varoluşuna tanıklık eden İznik Gölü, kurak geçen son yıllarda yok olma yolunda. Bu sebeple Elinden Geleni Yap projesini başlatarak varoluşundan yok olma derecesine gelen İznik Gölü'nün serüvenini anlatan bir belgesel çekimi için yola koyulduk. Belki de herkes elinden geleni yapsa gölü kurtaracağız. Kim bilir?